L G S Hazırlık bir dakika bir konu Sevr Antlaşması ve İşgal Planları. Sevr Antlaşması Türk milletine yaşam hakkı tanımayan, ağır şartlar taşıyan bir anlaşmaydı ve kabul edilemez nitelikteydi. Sevr Antlaşması meclis tarafından onaylanmadığı için, o dönemde Mebuslar Meclisi kapalı olduğu için onaylanmamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu anlaşmayı tanımadığını ilan etmiştir. Hukuki olarak geçersiz bir anlaşmadır. Boğazlar, Boğazların yönetimi Uluslararası bir Boğazlar Komisyonu'na bırakılacak ve bu komisyonda hiçbir Türk yer almayacak. Doğu Anadolu'nun bir kısmı Ermenilere verilecek. Batı Anadolu yani İzmir ve çevresi ve Trakya Yunanistan'a verilecek. Antalya, Konya, Balıkesir'e kadar uzanan geniş bir kesim İtalya'ya bırakılacak. Adana, Malatya, Sivas dolayları ve Suriye Fransa'ya bırakılacak. Arabistan ve Irak İngiltere'ye bırakılacak diye karar alınmıştı. Ama bu ağır şartlar hiçbir zaman Türk milletini yılgınlığa, ümitsizliğe düşürmemiş, kurtuluşa olan inancını daha da arttırmıştır.